Disney Junior'dan Prenses Sofia ile Sihirli Anlar. Crackle ateşinden vazgeçince Bay Cedric bunu fırsat bilip Enchancia'yı dondurur. Şimdi kıvılcımını geri kazanıp krallığı yeniden ısıtabilmesi için Crackle'ın yardıma ihtiyacı var. Ve görev Sofia ile dostlarının.
Niye ateşimden vazgeçtim ki? Neden? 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 Ay, çok soğuk ve hep soğuk olacak çünkü ateşimle buzu eritemiyorum o yüzden.
Aa, sakin ol Crackle. O kadar da kötü değil. Çok kötü değil, değil mi?
Aslında oldukça kötü.
Evet öyle. Ama önce geri dönüp Mia'ya yardım etmemiz gerek.
Ha, zavallı Mia. Belki de şimdiye kadar donmuştur bile.
Hadi acele etmemiz lazım. De!
Rolunda buzdan kurtulmak için beni kral yapması gerektiğini söylemenin tam zamanı.
Hey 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 durun. Şu mor ışıltı da nedir?
Ah, bu galiba Crackle'ın ateşi.
Ateşi mi? Nerede?
Hemen aşağıda. Hadi Minimus. De!
İşte gidiyoruz.
Ha! Oh. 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 Çabuk ol karga. Çocuklar almadan ejderha ateşini ele geçirmemiz gerekiyor.
Minimus, alabilmem için aşağı in. Daha hızlı Minimus. Ateşi yakalamalıyız.
Hadi yakalayalım.
Çekil yolumdan ejderha.
O benim ateşim ve onu bir daha bırakmam, tamam mı?
Hayır! İşte aldım.
Evet.
İyi yakaladın prenses.
Kavanozu aç.
Ama nasıl yapılacağını bilmiyorum.
Ben de öyle ama kaybedecek zaman yok. Bu bir şey yarar. Ateşimi geri aldım. Yaşasın.
Yaşasın Crackle. Hadi şu sonsuz buzu eritelim artık.
Tamamdır.
Ateşi alabildiğini söyle kargak.
Şuradaki Crackle mı?
Evet ve tüm buzu eritiyor.
Anne, baba, şatoda olduğunuzu sanıyordum.
Biz de sen oradasın sanıyorduk.
Bu ejderha buz tüm krallığı sarmadan onu eritebilir mi?
Tabii ki eritir. Birazdan dönerim. Crackle!
Ah, ah, artık özgürüm.
Ah, nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum Crackle.
Şarkınızı muhteşem söyleyin, tamam mı?
Söyleyeceğiz.
Hey, işte evlat. Demek ki gösteri devam ediyor.
Crackle sayesinde.
Aa, özür dilerim.
Crackle onu özel yapan şeyden vazgeçmemesi ve kendine güvenmesi gerektiğini öğrendi.
İşte oldu.
Bir gün bir sihirli krallığı kurtarmanız gerekebilir. Yeni bir sihirli anlar için izlemeye devam edin. Unutmayın, Prenses Sofia'yı Disney Junior'da izleyebilirsiniz.